Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ablam yanımda mu- muzlu süt ve çikolatalı süt videosu yapacağız. Taş kağıt makas. Kaybeden çikolatalı, kazanan muz. Gel hadi. Gel abla.
Hello.
Hadi.
Ölüyordum. Hadi bak, dur şunları biraz kenara alalım mı? Görürsün. Bu arada ilk muz üstüne içtim.
Ben de çikolata.
Bitirebilirim.
Hmm.
<laughs> Kaybeden içmesin bence.
Kaybeden kazan, kazanmışsın.
Evet, kazanan istediğinden içsin.
Tamam. Hadi.
Ah, kelebek.
Ka- kazanan çikolata. Kaybeden muz.
Hayır. O zaman kaybeden çikolata, kazanan muz.
Tamam.
Kazanan muz. Oo. Sen de bunu hiç ağızlarımıza uzan.
Abla.
Ben çikolatalı süt çok sevmiyorum ama ya.
Ben muz, ben muzlu süt sevmiyorum. Hadi.
Biraz yukarıda yap da görsünler. Ya yine mi? Ben sevmiyorum dedikçe.
Ben de. O buraya.
Koy oraya. Oraya koy ya. Yukarı çek biraz.
Yeah!
Yeah! Bu Eymen'e ceza olmuyor ama neyse.
Ablama da. Hmm, ya.
Ya. Sevmiyorum bu arada.
Ben, ben sevmiyorum. Oo, ha doğru.
Şükür. Ama bence kaybeden içmesin. Çünkü bu sefer ben kaybettiğim zaman sen bundan içiyorsun, sevdiğinden içmiş oluyorsun. Sana ceza olmuyor.
Ha, evet.
O yüzden ee,
Kaybeden muzdan içsin.
evet kazan hayır. Kazanan istediğinden içsin ama kaybeden hiçbir şey içmiyor.
Tamam.
Aa diyor. Kazanan istediğinden içsin, kaybeden ise sevmediğinden.
Tamam.
Hadi. Ben şundan bir alayım bir yudum.
Tamam, ben de alayım sonra.
İçimize çikolata ne olur? Çünkü hemen çikolatayı seviyor. Ben çikolatayı sevmiyorum.
Ben çikolata ay çikolata.
<laughs> Ben de muza.
Hmm.
Ama meyve olarak muz değil. Süt olarak.
Hocam bu hile hep makas yapıyor bu.
Aha. Neyse yine severiz.
Yine severiz. Ben işte onu sevmiyorum.
Yüzde bir severim.
Ben yüzde sıfır virgül beş yarım gibi.
Oğlum hep makas yapma. Niye hep makas yapıyorsun?
Ha ne bileyim ben.
Neyse hadi muzdan iç.
Mm-mm. Çikolata içiyorsun, kazandım.
Oo!
İçmedim ki, içemedim ki senin. Bir ihtimal.
Hadi. Allah makas yapma hep.
Tamam. <laughs>
Allah.
Yeter. Çikolata süt içmek istemiyorum.
İstiyorsun.
E, İçtim deyip içmeyeceğim. Ben içmedim.
Bir de bunu yapardım.
İçmedim ki. <laughs>
İç.
Tamam mı?
İçmediğin geliyor. İçmedin. İçmedi.
İçtim vallahi içtim. Al bak.
Ha tamam. Hadi.
İçtin ya sen. Şükür Allah'ım. Ya muzlu sütüm rezil oluyor yine. Neyse. Devam. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Bu kadar içmiyoruz. Onu en son söylüyoruz.
Söyledik yine de. Ben bir yudum alayım önce.
İçmedi.
İçtim vallahi içtim.
Yutkunmadı.
Ya sevmiyorum. <laughs> İçiyorum.
İçmedi. E, içsene.
İçtim. Arkadaşlar bak gör, görmek mi istiyorsunuz?
Tamam hadi.
Al bak yakınlaştırmak istiyorum. Olmuyor. Gelin bak. Oha. Pardon derim size.
Pardon.
Bakın içiyorum.
Tamam tamam hadi.
İçtim. Görün siz de. Ah hile yapmıyorum yani.
Hmm. Hadi. Taş, kağıt, makas. Ben böyle yapacaktım ama.
O an ne gördüysem odur. Al. Ya ama Eymen'e ödül oluyor. Eymen muzlu süt seviyor. Keşke iğrenç kahveli süt varsa ondan olsun.
Sen de sevmiyorsun zaten onu.
İlk ben bir içeyim de.
Yutkunmadı. Yine yutkunmadı.
Belki ben yutkunmuyorum. Al. Al.
Ben tabii içiyorumdur değil mi? Ama bu, bu kadarı kim içti buradan? Buradan.
Çünkü ben daha çok kaybediyorum.
Abla, abla bun, bitince bunları telefon yapalım mı?
Alo, alo. Bence ben artık sütümü içeyim.
Hı hı. Ha! Hadi.
Orta. Hayır, içemezsin. Karışım yapalım. Ceza olarak bana küçük çay bardağı getir çabuk da buraya çık. Fırla fırla fırla. Ben de burada senin reklamını yapayım. Evet. Abone olsunları söylüyorum.
Vay vay vay.
<laughs> Zaten karıştıracağız, hadi git. Ya git bardak getir. Eymen'in kanalına... <laughs> Ya git hadi. Eymen'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Hadi Eymen. Bardak nerede? Bardak, çay bardağı getirdim. Çay bardağı dedi. <laughs> Ama karışım iğrenç olacak ama olsun. Zehirlenmeyiz değil mi? Sanmam.
Tamam.
Ay dur bekle. İğrenç olacak kesin. Ama.
Abla karışım direkt yapmayın. İkisinden niye böyle içmiyoruz?
Hayır olmaz.
Hepsini mi dökeceğiz?
Hayır biraz. Sütüm bitti zaten. Sütüm bitti zaten.
Gerçekten bitti.
Yo az kaldı. Ya çek.
Ben kendimkinden dökeyim.
Hayır dur. Hemen aşağı kayıyor paketine.
Ya ben dökeyim. Ver, bu benim aşkım.
İğrenç.
Yeter. Ya yeter.
Karışması için döktüm. Bundan bir küçük bir yudum alsam pipetinde yetiyor. Bak kokusunu koklamak istiyorum. İğrenç kokuyor. Ay.
Ben bunu içerim.
Muzla çikolata karışımı kokuyor. Neyse.
İçeyim mi?
Daha dur ya.
Kaybeden içer. Hayır, kazanan içer ya da.
Hadi o kesin. Hayır kaybeder.
Tamam.
Yes. İç bakayım nasıl tadı. Ben de muzumdan içiyorum. Ya bitirdin. Ceza olarak vallahi acı biber koyarım sana. Bitirdin işte.
İçiyor. Seninki içemeye alışmış. Abla seninki nereden gidiyor ya?
Ne bileyim ben, bir yerine akıyor işte.
Seninki buradan da mı? Seninki bitti mi?
Bilmiyorum.
E bitiyor.
Ben ne yapabilirim? İçmeseydin o zaman hepsini. Hepsini içme. Bir yudum. Tadı güzel miydi bari?
Tamam bildim. Güzel.
Ya şaka yapıyorsun. Neyse.
Muzlu ve süt. Muzlu tadı geldi.
Hadi. Bak bir yudum.
Hı hı.
Yeter. Zor oldu. Ben kaybedip şunun tadını merak ediyorum. Benim çikolatanın hepsini boşaltalım çünkü hiç kimse çikolatalı içmeyecek şu an. Ay hayır. İçmeyeyim ben bunu.
İç.
İçmeyeyim.
İç.
Vallahi iğrenirim.
Ya abla iç.
Kusarım burada.
Hayır iç.
Kokusu iğrenç.
Abla iç.
Ya içmeyeyim.
İç. Abla çikolata ve süt tadı çıkıyor.
Ya ben çikolatalı süt sevmiyorum.
Muzlu süt tadı da var.
Az çok.
Birine gelirim ha.
Tamam. Vazgeç. Ya Eymen.
Pardon.
Çakmağınız var mı? İğrenç. Sevmedim hiç.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Yes.
Şükür yarabbim.
Hepsini bitirsem minnak kaldı zaten.
Ben de bunun hepsini bitirdim.
Bok yok. Bitirmek yok. Aa abla. Ben kaybetmiştim. Niye çikolata sütünü içmedim?
Kaybettin, bundan içiyorsun ya.
Ay kazandığımda.
Ben kazandım ya.
Ben bir kez kazanmıştım.
Ne bileyim ben.
İki tane içeyim.
Hayır ya.
E sen ne içtin?
Ben kazandım ya.
Ama bayağı içtin.
Ya hadi hadi. Karışım bitti. Bundan sonra karışımla devam ediyoruz. Karışım içeceğiz. Çünkü ben niye? Karışımı sevmiyorum. Kazanan, kazanan karışımı içmiyor.
Abla yapma onu.
Kazanan içmiyor. Kazanırsan içmezsin. Ama kaybedersen bu süt bitti.
Bitti mi?
Telefon yaparız. Onu da boşaltalım.
Abla ondan bitirmek istemiyorum.
Al bir yudum iç. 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 Artık boşaltıyorum. Kazanırsan içmek istersen içersin, istemezsen içmezsin. Ama kaybedersen mecbur içersin.
Abla bari hepsini dökme.
Tamam, hepsini dökmeyeceğim. Biraz daha dökebilir miyim?
Yok.
Biraz daha dökeceğim.
Tamam yeter. İşetebilir.
<laughs> Buna pipeti koyuyorum. Kazanan içebilir o zaman. Yani ben kazanırsam içmeyeceğim hiçbir şey. İğrenç görünüyor.
Bu mu daha güzel, bu mu daha güzel görünüyor?
İkisi de berbat. Ama bu daha iyi.
Ha, çikolata mı?
Eymen bak ne yapalım biliyor musun? Birbirimiz gözümüzü kapatalım. Hangimiz bundan verirse onu içelim gözümüz kapalı. Ne olduğunu tahmin edelim. Şimdi ben gözümü kapatıyorum, sen bunları karıştır. Hangisini içeceğim bak. Kapadım. Bu arada hiçbir şekilde görmüyorum ama.
Tamam.
Pipet nerede? Pipet yok.
Yakınlaş.
Ay doğru Ema.
E, karışımını içtin.
Ee, Ema sen söylemeyeceğim.
Karışım.
Ben tahmin edeceğim.
Ha.
İğrenç. Tamam sen kapa gözlerini. Sen arkaya dön. Arkaya dön. Sen arkaya dön. Arkaya dön. Arkaya dön.
Abla gözüm kapalı. Gel bakayım ben de. Abla çekil lütfen. Yemin ederim bakmayacağım.
Tamam kapa gözlerini gel. Kapa gözünü. Gözün kapalı gel. Gel.
Tamam kapalı.
Ya hayır ben sana güvenmiyorum. Yaklaş. Hemen ağzını pipeti koy.
Abla. Abla.
Koy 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 uzat. Hangi pipet denk gelirse şu tarafta var. <laughs>
İçi, bunun içi nerede?
E burada.
Ha. Bir daha yapsam.
<laughs> Tamam kapa gözlerini. Arkanı dön. Arkanı dön. Tamam hadi. Kapa gözlerini gel. Kapa gözünü. Şurada var. Dur. Şurada, şurada, şurada çocuğum. Çocuğum şurada. Şurada ya şurada.
Ya.
Ya şurada. Eymen orası boş ya. Boş.
Orta içeceğim.
Ya sen görüyorsun.
Ya abla. Canım ortaya içmek istiyor.
Görüyorsun. Görüyorsun. Sen bana yap.
Tamam. Oraya erken dön sen. Hadi tamam bak.
Eymen görmüyorum zaten.
Üç.
Bunu tahmin etmiyorum. Bunu istemeyeceğim gibi.
<gasps> Görüyor.
Bir koklayayım.
Görüyor.
<laughs> Ne? Eymen görüyor muyum sence? Bir
Bu da canıma.
ben hepsi için bir ama.
Al. Burada. Yap. Abla burada.
Hadi.
Ne?
Sade çikolata bu. Evet.
Evet.
Bunu devir. Niye bunu niye devirdin? Video burada bitsin, mide fesatı geçireceğim yoksa ben.
Sen de veriyorsun. Evet.
on dört dakika olmuş.
Evet arkadaşlar.
Kamerayı kapat.
Videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz.
Beni de gösterseydi. Goodbye. Pek görünmüyor ama olsun.
Video, abone ol, video, video,
Like atmayı unutmayın.
hadi görüşürüz.
Tschüss. Kapamadım.